Diablo 3'ün yeni bölümünden herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Evet, bugün başlıktan da göreceğiniz gibi arkadaşlar sizinle paylaşmak istediğim bir bilgi var. Benim daha önceki sezonlarda yaptığım hatayı siz yapmayın diye bundan bahsetmek istiyorum. Derken bu arada arkadaşlar silah setimi düşürdüm nihayet. Navol's Fervor. Bunu önceki videoda söyledim mi bilmiyorum. İşte bu atımızdaki şeyi cooldown'u düşürüyordu. Atağımızı arttırıyordu falan filan. Bu seti de düşürdük. Bir tane yüzüğüm ve kolyem kaldı sadece. Onunla uğraşıyorum arkadaşlar. Bu arada gelelim bahsetmek istediğim konuya. Arkadaşlar eğer Conquer görevlerine kadar bütün görevleri yaptıysanız bu şekilde ve Conquer görevine geldiğinizde burada Money Ain't Thang diye bir görev var arkadaşlar. Şimdi bu görev şu demek. Şimdi Bounty haritasında gezerken arkadaşlar goblinleri biliyorsunuz kestiğinizde bazen o goblinler böyle rift açıyorlar arkadaşlar. Farklı riftler açıyorlar böyle. Daha doğrusu bu goblin yani Vault denen bir şey açıyor. Rainbow açan da var çünkü. Şimdi o karışıklık olmasın. Goblinleri kestiğinizde The Vault diye bir hazine odası açılıyor arkadaşlar. Çok nadir olmakla beraber Goblin'i kestiğinizde, o yüzden ben sürekli tavsiye ediyorum, o goblinleri asla kaçırmayın arkadaşlar. O böyle hazine odası açıyor. O hazine odasını açtığınızda para yönünden artık bir daha sıkıntınız kalmıyor arkadaşlar. Yani orası size deli gibi gold veriyor, altın veriyor arkadaşlar. Fakat bu tabi tamamen tesadüf olan bir şey. Yani belki 10 kere bounty yaparsınız, bir kere açılır o kapı veya iki kere. Yani 10 kere de iki kere bile belki çok. Şimdi bunu açmanın bir yolu var arkadaşlar. Yani bu görevi yapacaksınız diye sürekli farm yapıp bu goblini işte goblin kesiyorum açılmıyor, kesiyorum açılmıyor diye vakit kaybetmenize gerek yok. Bu vault'u açmanın bir yolu var. Ben de size bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Burada Puzzle Ring denilen, bu da böyle çok sık düşmeyen, bakın ben 639 Paragon level'e geldim. Sadece 2 tane düşürebildim. Ancient düştü bunlar. Dolayısıyla bu yüzüğü bulduğunuzda, Puzzle Ring, bu yüzüğü bulduğunuzda kesinlikle saklayın arkadaşlar. 2, 3, 4 fark etmez abi. Saklayın arkadaşlar. Şimdi bu yüzüğü alıyoruz abi, Puzzle Ring. Bunu kafaya koyduk. Aklımıza yazdık. Şimdi burada diyor ki Vault'a ulaş diyor. 13 zorlukta Treasure Goblin'lerin şeyine ulaş. Sen söyle ismini. Vault'una ulaş diyor. Bu rift'e diyor ulaş diyor. Şimdi sen bu rift'e ulaşmak için sürekli bounty mi yapacaksın? Yani Goblin keseceksin de işte 100 tane keseceksin de veya işte 20 tane 30 tane keseceksin de 2 tane açılacak da falan filan. Böyle değil arkadaşlar. Kanai Kübe geliyorsunuz.
Arkadaşlar. Kanai kübe puzzle ring'i koyuyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Transmute'e basıyorsunuz. Tam harcayayım mı diyor, emin misin diyor. Okey diyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Ancient Vault açıldı. Bu normalde bounty görevlerini yaparken goblinleri kestiğinizde tamamen şansa dayalı açılan bir vault arkadaşlar. Açılan bir dungeon daha doğrusu. Fakat bunu dediğim gibi görevi yapmak için puzzle ringleri biriktiriyorsunuz. Geliyorsunuz Kanai Küp'te transmute diyorsunuz arkadaşlar. Ve bu şekilde vault'ı açıyorsunuz. Şimdi ne olduğunu hep beraber görelim. Üstümüzü başımızı giydik. Zorluğumuz Torment 13 ve Vault'a tıklayıp giriyoruz. Bakın burası hazine adası arkadaşlar. Burası goblinlerin yuvası. Bakın görüyor musunuz? Burayı zaten bounty yaparken de bulduysanız eğer ya oyun sonuna kadar para ihtiyacınızı karşılarsınız neredeyse. Yani paraydı işte bakın elmaslar, craft malzemeleri. Tabi bunun şimdi sonunda bir tane de boss gelecek. Böyle tombik bir boss. O da ayrı bir şey. Bakın hala burada goblinler var, görüyor musunuz? Bakın bread'ler geliyor. Bakın eşya düşüyor. Yani esas altın üzerine falan da biz burayı açtığımız için Kanai Küp'ten açtığımız için çok fazla craft itemi ve elmas falan da verdi arkadaşlar. Normalde bu kadar vermiyor çünkü o aletleri. Altından başka bir şey vermiyordu diye hatırlıyorum çünkü. Demek ki Kanai Küp'ten açınca böyle oluyormuş. Dolayısıyla puzzle ringleri sakın ama sakın harcamayın arkadaşlar. Hemen şöyle bir temizleyelim. Biraz sonra boss'a geleceğiz abi. Boss'tan da düşecek bir şeyler. Bu arada buraya girer girmez sayıyorum, ona bir bakalım. Zannedersem saymıyor. Money ain't. Hayır saymıyor abi. Boss'u kesmemiz gerekiyormuş. Geçen sezon bu görev yoktu arkadaşlar. Bu sezon geldi. Varsa da hatırlamıyorum. Vallahi yalan olmasın. Eğer bilen varsa beni düzeltsin ama hatırladığım kadarıyla yoktu. Oh oh oh. Yani 620, 400 falandı galiba ben başladığımda. 400 milyon falandı galiba. Öyle miydi? Şunları da kıralım abicim. Bakar mısın abi? Berekete bak, berekete. <laughs> Kır abi. Kırabildiğin her şeyi kır. Geridekileri kırmadık galiba. Bıdı bıdı yaparken. Şöyle toplayalım.
Not yet.
Hop şöyle aç. Galiba boss odasına geldik. Evet abi. Şimdi boss'u keseceğiz. Umarım keseceğiz. 13 zorlukta keseriz diye düşünüyorum. Boss bu abiciğim. Bu tonton amca. Bunun bir de böyle yaratık bir şeyi var.
Patient.
Sandığı var. Biraz sonra göreceksiniz o sandığı. Hadi be oğlum be. Skill'in süresi bitti. Hah. Kestim mi lan? Anca mı bitti sinematik? Ha, bu sandığa tıklıyorsunuz hiçbir şey olmuyor. Bir kere açıyorsunuz içini. Ondan sonra sürekli vurabilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle yaptık. Evet abicim. Kapandığı zaman mı vereceğim görevi? Yok. Görev verdi bile arkadaşlar. Bakın money ain't denden işareti çıktı. Görev bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Alacağımız bir şey var mı? Zannedersem yok. Buna böyle tıklıyorsunuz. Kendi kendine <laughs> bir şeyler yapıyor. Saniyeyi beklemeyelim. Çıkalım. Tekrar göstereceğim arkadaşlar hangi yüzük olduğunu. Bu arada görevi de ben de sizinle beraber yapmış oldum. Yani Bounty'ye girip aramaya çalışan kardeşlerim varsa diye göstermek istedim arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar gösteriyorum. Buraya geliyorsunuz abi. Bakar mısınız? Taşlara bakın. Dünyanın taşını topladık. Puzzle Ring. Şu yüzük arkadaşlar. Şu yüzüğü buluyorsunuz. Geliyorsunuz abicim. Kanai kübe. Bakın vault kapanıyor. Aa, kapanmadı. Ha, 11 saniye sayıyor. Buraya gelip bunu buraya koyup transmute dediğiniz zaman bakın şu vault'u size açacak ve görevi de tamamlamış olacaksınız arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. O göreve gelince bakmamışım tabii, gelince çekme gereği duydum. Yani boşu boşuna vakit kaybetmeyin diye onu aramakla. Anlatacağım bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kasmaya devam ediyorum. 639 Paragon level'e geldik. 4 tane Conqueror görevimiz kaldı. Ondan sonra da son olarak Guardian'a geleceğiz. Guardian'ın da zaten 3 tanesini yapmışız bile. Çok bir şey kalmadı arkadaşlar. Bu sezonda inşallah yetişirsek <laughs> bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Allah nasip ederse. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım faydası olur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.